Toros Üniversitesi ile Mersin Tarsus Tarımsal Ürün İşleme, İhtisas, Organize Sanayi Bölgesi arasında işbirliği protokolü imzalandı. Toros Üniversitesi Bahçelievler Kampüsü, rektörlük makamında gerçekleşen protokole, Rektör Profesör Doktor Ömer Arıöz, Tarsus Tarımsal Ürün İşleme, İhtisas, Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Gül Akyürek Balta, Ayferi Tuğcu, TORSEM Müdürü Doçent Doktor Metin Ocak ve Profesör Doktor Köksal Hazır katıldı. İmzalanan protokol kapsamında sektör üniversite işbirliği çerçevesinde araştırma projesi, sempozyum, kongre, seminer, konferans, eğitim veya sertifika programı düzenlemede, mesleki eğitim, teknik gezilerde işbirliği ve Toros Üniversitesi öğrencilerinin stajları konusunda işbirliği gibi konular yer almaktadır.